Merhaba. Bugün miras hukukunun genelde pek konuşulmayan ama bir ailenin bütün finansal dengesini altüst edebilecek gizli bir kuralını mercek altına alıyoruz. Özellikle de eşlerden biri vefat ettiğinde sağ kalan eşin mirastan ne kadar pay alacağını kökünden değiştiren bir kural bu. Gelin bu inanılmaz derecede önemli konunun derinliklerine birlikte dalalım.
Haydi, konuyu daha iyi anlamak için hepimizin ailesinde yaşanabilecek bir durumu düşünelim. Diyelim ki bir baba, çocuklarından birine işini kurması için yüklü bir miktar para verdi. Yıllar sonra vefat ettiğinde bu para diğer kardeşin hakkını etkiler mi? Yoksa o hediye ayrı, miras payı tamamen ayrı bir konu mudur? İşte bu kadar basit görünen bir soru, miras hukukunun en temel adalet mekanizmasını harekete geçiriyor.
Bugünkü yol haritamız şöyle. Önce miras paylaşımındaki o can sıkıcı eşitsizlik sorununa bakacağız. Sonra hukukun buna bulduğu dahiyane çözüm olan denkleştirmeyi anlayacağız. Denkleştirmenin türlerini gördükten sonra asıl meseleye, yani sağ kalan eşin bu denklemdeki gizemli yerine geleceğiz. Üç farklı hukuki görüşün parayı nasıl etkilediğini göreceğiz ve en sonunda tüm bunların sizin için neden hayati olduğunu konuşacağız. Evet, önce sorunun kalbine inelim. Miras paylaşımında adil olmak neden bu kadar zor ve hassas bir denge gerektiriyor? Şöyle bir tablo hayal edin. Bir mirasçı, anne babası hayattayken onlardan çok büyük bir maddi destek almış. Eğer hiçbir kural olmasaydı bu kişi hem o parayı güzelce elinde tutar hem de miras zamanı gelince diğer kardeşleriyle masaya oturup eşit pay isterdi. Bu, diğerlerine karşı büyük bir haksızlık olurdu, değil mi? İşte hukuk tam da bu adaletsizliği önlemek için devreye giriyor.
Peki, hukuk bu sorunu nasıl çözüyor? Cevap, mirasta denkleştirme adını verdiğimiz çok güçlü bir mekanizmada gizli.
Denkleştirme aslında çok basit bir mantığa dayanıyor. Diyor ki, durun bakalım, mirası hemen paylaşmayın. Önce hayattayken bir mirasçıya verilen o büyük hediyeleri, paraları falan alıyoruz ve sanki hiç verilmemiş gibi tekrar miras kasasına ekliyoruz. Paylaşımı işte bu yeni şişirilmiş toplam üzerinden yapıyoruz. Böylece hediyeyi zaten almış olan kişi payından o miktarı düşerek hakkını alıyor. Amaç ne? Adaleti sağlamak.
Yalnız bu denkleştirme mekanizması tek tip bir çözüm değil, duruma ve kime hediye verildiğine göre işleyen iki farklı çeşidi var. Biri iradi, yani isteğe bağlı, diğeri ise kanuni, yani yasanın otomatik olarak devreye soktuğu tür.
Aradaki fark gerçekten çok önemli. Bakın, birincisi tamamen miras bırakanın niyetine bağlı. Eğer bir hediye verirken, bak, bu senin ilerideki miras payından düşürecek derse, bu kural kim olursa olsun herkes için geçerlidir. İkincisi ise kanunun bir varsayımı. Kanun diyor ki, eğer çocuklarına ya da torunlarına iş kurma parası, çeyiz gibi çok büyük bir destek verdiysen ve bu hediyedir, mirastan sayılmaz diye özellikle belirtmediysen, o zaman bu otomatik olarak mirastan verilmiş bir avanstır ve hesaba katılır.
Şu ana kadar her şey çok net gibi görünüyor, değil mi? Çocuklar için bir kural var, diğerleri için de niyete bakılıyor ama işte hukuki fırtınanın tam ortasına şimdi geliyoruz. Peki ya sağ kalan eş? O bu denklemin neresinde duruyor? İşte milyon dolarlık soru bu. Medeni kanun, çocuklar için denkleştirme zorunluluğunu açıkça yazarken sağ kalan eş konusunda derin bir sessizliğe bürünüyor. Tek bir kelime bile etmiyor. Bu bir unutkanlık mı, yoksa kanun koyucunun bilinçli bir tercihi mi? İşte bu sessizlik, bu yasal boşluk mahkemeleri ve hukukçuları yıllardır meşgul ediyor ve miras paylaşımında devasa sonuçlar doğuruyor.
Sakın bunun sadece akademik bir tartışma olduğunu düşünmeyin. Kanundaki bu boşluğun nasıl yorumlandığına göre sağ kalan bir eşin cebine girecek para on binlerce, hatta büyük miraslarda milyonlarca lira fark edebilir. Şimdi bu üç farklı yoruma ve yarattıkları bambaşka sonuçlara somut bir örnekle bakalım.
Şimdi bu üç farklı hukuki yorumun çok basit bir senaryoda bir ailenin servetini nasıl bambaşka şekillerde paylaştırdığını görelim.
Senaryomuz oldukça basit. M vefat ediyor. Geride eşi E ve iki çocuğu Ç1 ile Ç2 kalıyor. Bankada bırakılan miras 80.000 TL. Ama M hayattayken eşine 20.000 TL, çocuklarından birine de iş kurması için 20.000 TL'lik bir destek sağlamış. Şimdi bu rakamlarla üç farklı hukuki evrene yolculuk yapacağız.
İşte bu tablo hukuki yorumun gücünü gözler önüne seriyor. Bakın, ilk görüşe göre eş de çocuklar gibi denkleştirmeye tabi tutuluyor ve sonuçta mirastan sadece 30.000 TL alabiliyor. İkinci görüş diyor ki, hayır, eş bu hesabın tamamen dışında. Bu senaryo eş için daha iyi, 40.000 TL alıyor. Üçüncü ve en ilginç görüş ise eşi korumaya odaklanıyor. Buna göre eş, çocuğa verilen hediyenin eklenmesiyle büyüyen mirastan payını alıyor ama kendi aldığı hediye hesaba katılmıyor. Bu da onun için en iyi senaryo, tam 45.000 TL. Görüyorsunuz, tek bir kanun boşluğu, üç bambaşka finansal gerçeklik yaratıyor.
Sonuçlar ortada. Aynı aile, aynı para. Ama hangi hukukçunun veya hakimin yorumu geçerli olursa, sağ kalan eşin alacağı parada tam 15 bin liralık bir fark oluşuyor. En kötü ihtimalle 30 bin, en iyi ihtimalle ise 45 bin TL alıyor. İşte soyut bir kanun maddesinin gerçek hayattaki cüzdanınıza yansıması tam olarak budur.
Tamam da tüm bu teknik detaylar, farklı görüşler ve hesaplamalar sizin için, bizim için neden bu kadar önemli? Bu sadece hukuk fakültelerinde tartışılan soyut bir konu mu, yoksa doğrudan ailenizin geleceğini mi ilgilendiriyor?
Bu kesinlikle teorik bir mesele değil. Hayattayken verilen bir araba parası, bir ev peşinatı ya da bir iş kurma sermayesi. İşte bunlar vefat sonrasında miras paylaşımını yıllarca sürecek davalara, aile içinde kapanmayacak yaralara dönüştürebilir. Bu kuralları bilmek hem miras bırakan kişi için hem de mirasçılar için öngörülebilirlik ve en önemlisi de huzur demektir.
Öyleyse, bu konudan çıkarmamız gereken üç temel ders var. Birincisi, belirsizlik risktir. Kanundaki bu boşluk, miras paylaşımını adeta bir mayın tarlasına çevirebilir. İkincisi, niyet her şeydir. Eğer ileride miras bırakacak kişi sizseniz, yaptığınız büyük yardımların mirastan sayılıp sayılmayacağını açık ve net bir şekilde belirtmeniz, ailenizi gelecekteki bir kaostan kurtarabilir. Ve üçüncüsü, haklarınızı bilin. İster sağ kalan eş olun, ister çocuk, bu farklı yorumların sizin durumunuzda ne anlama geldiğini kavramak, hakkınızı korumanızın ilk ve en önemli adımıdır. Ve son olarak sizi şu can alıcı soruyla baş başa bırakıyorum. Sizin veya ailenizin miras planı, bugün konuştuğumuz bu hassas dengeyi ve olası anlaşmazlıkları öngörecek kadar net mi? Yoksa her şey gelecekte bir mahkeme salonunda bir hakimin yorumuna mı bırakılmış durumda? Bu sorunun cevabı ailenizin gelecekteki huzurunu ve finansal istikrarını belirleyebilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.